Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Nazar. Silifke'den geliyorum.
Biliyorum, evet, üç kardeş.
Evet, orman kesimcisiyim.
Baban sekiz sefer tuvalete gidiyor günde, onu da biliyorum.
<laughs> Evet.
Onu da ablamdan öğrendim. Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Babam.
Baban mı?
<laughs> Babam.
Başına gelmiş olan en komik olay baban mı?
Babamla alakalı demek istedim.
Ya ne istiyorsunuz siz babanızdan ya?
Ee, orman kesimcisiyiz demiştim.
Evet.
Ee, ormandayız, beş kişi çalışıyoruz. Aşağı tarafında biz kamyon yükleri, yüklüyoruz babamın kuzenleriyle. Ee, babam ağaç kesiyor. Ee, bir ses gelmeye başladı. Biz yukarıya bakıyoruz nereden geliyor diye. Babam bağırıyor, Kenan donumu bırak, Kenan donumu bırak diye. <laughs> Donu aşağı düşmüş babam. İşte e, kuzeni aşağı indiriyor sanıyor donunu. <laughs> Meğersem biz aşağıdayız hepimiz, o şey kamyon yüklüyoruz. Babam yukarıda bağırıyor ama arkasını görmüyor. Dal takılmış, donunu aşağı indirmiş. O da kuzeni indiriyor sanıyor, kuzenine bağırıyor arkadan.
Peki, teşekkür ederim.